Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bayağı uzun süredir çekmek istediğim bir videomuz vardı. Bu birçok ustamız X'i, XS Max'ı, camı, çıtayı nasıl ayırıyorsun diye soruyorlardı. Şimdi öncelikle bu camın kırığını görelim. 11 Pro arkadaşlar bu. Cam kırığını görüyorsunuz. Yani çok kırıklı bir ekran bu. Çok kırıklı bir ekranda nasıl sökeceğiz? Şimdi öncelikle eski kullanmadığımız bir camın üzerine eski kullanmadığımız, tarihi geçmiş, bayatlamış bir oka çekiyoruz arkadaşlar. Çektikten sonra bunu üzerine yapıştıracağız. Bunu değişik yöntemlerle yapan arkadaşlar da var. Hani bant çeken veya kalın, daha kalın bant çeken arkadaşlar da var ama en sağlıklısı bu. Çünkü sabit kalması lazım bunun burada. Bant da sıcağa girdiği zaman biliyorsunuz yumuşuyor. En güzeli bu sistem. Güzelce bunu elimizle yapıştırıyoruz. Bunlar da kullanmadığınız eski okalarınız varsa atmayın. Onları kullanabilirsiniz. Şimdi bunu yapıştırdıktan sonra separatörümüzün üstüne koyuyoruz. Separatörümüz şu anda 110 derecede. Yalnız bu separatörlerin de şöyle bir durumu var. Bu 110 dereceyi gösteriyor ama 110 derece değil arkadaşlar. Eğer elinizde imkanınız varsa ölçüm cihazlarının, bazı ölçüm cihazlarının üzerinde derece ölçerler var. Onlardan ölçebilirsiniz. Yani bunun 110 gösterdiği bu Sunshine'ın S918F diye bir modeli. 110 gösteriyor ama normal sıcaklığı 80 derece falan yani normal. Çünkü zaten normalde bu 110 dereceye biz su koyduğumuz zaman üstünde belli bir süre sonra kaynaması lazım. Herhangi bir kaynama falan olmuyor 110 derecede. Normalde 100 derecede kaynaması lazım. Şimdi ekranı belli bir süre ısıttıktan sonra ilk önce gireceğimiz nokta çıtanın üst kısmı. Üst kısmından giriyoruz. Önce burada bir açıklık yapıyoruz arkadaşlar şurada. Bu yaptığımız açıklık kısmını kesiyoruz burada. Bunu kestikten sonra biz etil alkol kullanıyoruz. Sadece etil alkol. Sadece bu şu bölümü aslında dökmeseniz de olur da siz yine de dökün. Biz çoğu zaman dökmeden söküyoruz zaten bunu. Bunu buradan elimizle kesinlikle hiçbir şeyle uğraşmadan bu şekilde Söküyoruz. Yani bu işin en basit, en kesin çözümü bu. Yalnız bunu sökerken bakın dikkat edin. Yukarıya doğru kaldırmıyorum ben bunu. Sağa ve sola doğru çekiyorum. Şimdi iyice ayırdıktan sonra ince bir penayla, biz bu penaları televizyonculardan alıyoruz. Eski hurda televizyon monitörlerinin arkasından çıkıyor. Yani backlight kısmından çıkıyor. Gayet ince, işimizi görür vaziyette parçalar bunlar. Şimdi 11 Pro'daki en büyük özellik, flex'e zarar vermek istemiyorsanız bakın şuradan, buradan giriyorsunuz flex'e, sürekli sağa doğru gidiyorsunuz. Yani size göre sağ, oturduğunuz şekle göre. Eğer buna buradan girerseniz dokunmatik flex'i hemen burada, yani şuradan eğer dokunmatik flex'inin üstünden girmenizi sağlıyor çünkü bu. Eğer alt taraflardan girmeye çalışırsanız muhtemelen dokunmatik filminin altına girebilirsiniz arkadaşlar. Açana kadar sürekli soldan sağa doğru geliyorsunuz bunda. Zaten açıldı. Yani biz bunu göstermemdeki sebep birçok arkadaşımız merak ediyor nasıl söktüğümüzü. Birçok işte solüsyon kullanan, bilmem ne ıvır zıvır bir şeyler kullanan arkadaşlar var. Bakın arkadaşlar, bunda şimdi iki tarafı da kurtardıktan sonra alt flex'in olduğu kısmını da kurtardık. Bu ikisini ikiyi paralel bir şekilde tutup yukarıya doğru kaldırın. Hiç korkmanıza gerek yok. Ama ikisini de paralel, eşit şekilde, eşit güç vererek kaldırıyorsunuz. Eğer eşit şekilde güç vermeden kaldırırsanız bu burada yamulduğunda şu hareket buna flex'e baskı yapıp çizgi atmasına sebep oluyor. En büyük sebeplerinden bir tanesi o ekranın çizgi atmasının. Şimdi bu ekranın arka tarafındaki şunları da temizlerken yine eski kullanmadığımız okalardan kullanıyoruz onlara. Ne yapıyoruz onu? Eski okayı söküyoruz. Göstereyim size de. Eski bunlar artık bayatlamış okalar. Yani bir işimize yaramıyor artık bunlar bizim. Yapsak da oka atması falan oluyor zaten bunlarda. Verdiğimiz paralara yazık ama yapacak bir şey yok. Şimdi şu çıkardığımız eski okayı şunların üstüne yapıştırarak, bakın tertemiz, hiç ilaç milaç sürmeye gerek yok. Zaten sürdüğünüz zaman genelde bu siyah bant da zarar görüyor, beyazlıyor, bir şeyler oluyor ona.
Tertemiz şekilde çıktı. Şimdi teli 0.30-0.35 kullanıyoruz. 0.30-0.35 telle gayet başarılı bir şekilde bunları sökebiliyoruz. Yalnız şimdi bu çıtadan kalan, çıtanın yapıştırıcısından kalan şu artıklar var bakın buralarda arkadaşlar. Eğer böyle bir durum varsa bunları mutlaka jiletle temizleyin. Ondan sonra girin telle. Sebebi ise eğer bunu temizlemeden girerseniz bu burada bir kalınlık verdiği için %80 ihtimalle dokunmatiğin ile ekranın arasına girersiniz telle. Bu sefer dokunmatikli cam değişmek zorunda kalırsınız. Şimdi bunu temizledik. İlk girdiğimiz nokta bakın şeyi çok uzun tutmaya gerek yok. Teli böyle çok çok uzun tutmaya gerek yok. Kısa şekilde tutuyoruz. Tel ekrana paralel şekilde duruyor. Bu şekilde giriyoruz tele. Ekrana pardon. Şimdi yarıya kadar geldik burada. Yarıya kadar geldikten sonra bir de bu taraftan giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde girmemizin sebebi de şu. Eğer bu şekilde girmez isek buna %90 ihtimalle şeyi alacağız. Dokunmatiğin içine giriyoruz. Çift taraflı girmemizin en büyük sebebi bu. Dilerseniz ben kompresörü kapatayım. Sesimiz bu sefer bozuk gelmesin. Yani bu teli de burada çekerken hiç kendinize doğru çekmenize gerek yok arkadaşlar. Yani sağ sol yaptığınız zaman testere mantığı kendi kendine zaten gidiyor yani bu. Evet, temiz şekilde şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi bu kırıkları bu şekilde eğer çıkartmaz isek muhtemelen cam kırıkları, yani bu okaya yapıştı ya şimdi. Cam kırıkları ekranın okasının üstüne yapışıyor buralara. Bu sefer dokunmatikte çizikler meydana geliyor. Dokunmatikte çizikler meydana geldiği zaman da ekran basarsanız eğer siz buna, bu sefer şey olacak. Yani çizgi çizgi sanki içinde baloncuk kalmış gibi ya da pislik kalmış gibi görüntüler olacak. Ben şimdi ekran soğusun, size ekranın çalıştığını da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar.
Cihazımız biraz geç açıyor galiba.